İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Değmelere verilmez. Hürmetli nesnedir aşk. Hem cefadır, hem sefa. Hamza'yı attı kafa. Aşk iledir Mustafa. Devletli nesnedir aşk. Dağa düşer, kül eyler. Gönüllere yol eyler. Sultanları kul eyler. Cüretli nesnedir aşk. Kime kim aşk vurdu ok. Gussa ile kaygı yok. Feryad ile ahı çok. Firkatli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır. Mevce gelir oynatır. Kayaları söyletir. Kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırtır. Deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir. Key odlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin? Derdin kime söylesin? Varsın, dostu toylasın. Lezzetli nesnedir aşk.